Bu videoda her zamanki gibi duello modunda, yani bir vs bir şeklinde Skywars oynuyorum. Hepinize iyi seyirler.
Tower haritasıyla başlıyoruz. Hadi bakalım. Güzel bir başlangıç. Biraz elim karıştı ama olsun. Zırhımızı bir fullleyelim. Ne olur ne olmaz. Bakalım. Su her zaman işe yarar. Suyumuzu da alalım. Tamam. Kötüsünden bir zırh çektik. Müzik haritasıyla devam ediyoruz. Ya da başlıyoruz. Direkt rushlayacağım. Aşağı kattan daha iyi eşyalar çıkıyor bence. O yüzden aşağı indim. Ama hiçbir şey çıkmadı. Daha kötü eşyalar çıktı ya. Güzel. Bir tane pantolon pantolon bulmamız lazım. Adam geldi. Yandı. Çok iyi. Şöyle oklayalım ve bitti. Çok temiz oynadık. Şimdi T N T haritasıyla devam ediyoruz. Hadi. Bazen yol yaparken düşebiliyorum. Buradan zırh alalım falan filan. Hemen bakalım. Böyle durumumuza. Oo, zırhımız hiç yok. Yemek de aldık. Güzel. Zırh durumumuza bakalım. Zırh durumumuza bakmamız lazım. Önemli. Neredeyse idare eder. Adam düştü. <laughs> Yes be.
Yes be. Yine düşürdüm adamı. Lütfen. Hayır. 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 Suyumuz yokmuş ama olsun. Yes be. Yine düşürdüm. Hemen su almam lazım. Lütfen su artık. Su lütfen. Rica ediyorum lütfen su. Lütfen su ver bana oyun. Netherite istemiyorum. Hadi gel. Hadi gel. Hadi gel. Hadi gel. Hadi gel. Hasar aldı. Çok güzel. Buradan da eşyalarımızı aldık. Hiç suyum yok. Hiç suyum yok. Ciddi olamazsın. Adam düştü. <laughs> Adam çok güzel düştü. Yanmadı. Yes. Maze haritasıyla devam ediyoruz. Şurada T N T'ler var galiba. Oraya bir bakmak lazım. Bu harita gerçekten çok taktiksel bir harita. İncelemek lazım. Bazı yerlerini hiç incelemedim mesela. Yanlış yere koydum. Biraz daha chill oynuyorum. Sakin. Hata yapmak istemiyorum. Burada T N T'ler olduğunu düşünüyorum ben. Buraya boşuna bence koymazlar. Oha, harbi T N T varmış. Hayır, suyum yok. Suyum yok. No. Su aldık, güzel. Hemen hızlıca. Hayır, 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 hayır. Hayır, lütfen, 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 lütfen. Bazenleri böyle şeyler yapabiliyoruz.
Oh! Çok iyiydi. Adamı çok fena dodge'ladım. O neydi ya? Lütfen. Oh. Hadi. Hadi. Çok iyi. Yes be. Yine müzik haritası. Hadi bakalım. Nasıl geçecek bakalım. P V P odaklı gitmeye çalışacağım biraz daha. Hiç şey, kılıç, kılıç önemli gerçekten. İlk sandıklardan kılıç çıkmıyor. Tamam, güzel. Kılıcımız da oldu. Zen haritasıyla devam ediyoruz. Bu sefer çok hızlı bir şekilde rushlamaya çalışacağım. Çok hızlı olacağım yani. Adama fırsat bırakmamam lazım. Adam da güzel rushladı. Benim setim daha iyi. Tek vuruş. Hadi. Yes be. Müzik haritasıyla tekrardan devam ediyoruz. Güzel. Bu sefer şansımız yerinde herhalde. Hadi bakalım. Hadi. Haha. Hayır. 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 İki vuruş attım. O da iyidir. Bir yemek yiyelim. Hadi, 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 hadi. Yes. Şöyle şey alalım. Kartopu da alalım, lazım olur. Adamın zırhı benden daha mı iyi bakalım. Evet. Artık değil.
Şöyle atalım adamı. Bir tane daha. Love. Güzel, aşağı ineceğim direkt. Şöyle hemen netherite yapmam lazım. Çok iyi. Netherite yükseltme şablonu çıkarsa daha iyi olacak. Bir tane. Lütfen. Bir tane. Sadece bir tane lazım şu an bana. Hadi lütfen artık. Kart yapalım. Kart lazım. Netherite yükseltme şablonu çıkmadı. Maalesef. Böyle iyi şu anlık. Yemeğimizi alalım. Bir tane daha T N T çıktı. Şöyle şuradan yol yapacağım ama adam beni aşağı atmasın da. Hayır. Ya. Yine Snowy haritasıyla tekrardan devam ediyoruz. Güzel. Tuş basmadı. Yine basmadı. Garip bir şey şu an. Adamı oyaladım. Hayır. Oha. Müzik haritasıyla devam ediyoruz. Şöyle hemen. Blok lazım bize. Blok. Hadi blok artık. Vermedi. Şaka gibi vermedi. Takılma. Tamam. Şöyle zırh durumumuza bakalım da. Zırhtan kaybetmeyelim. Tamam, güzel. Yani şu anlık. Eğilme yok, eğilme yok. Snowy haritasıyla tekrardan devam ediyoruz. Artık şu haritadan bıktım ya.
Güzel bir kılıç. Oyun biraz donuyor. Kusura bakmayın. Bu sefer ben rushlayacağım adamlara. Direkt P V P odaklı gideceğim hatta. Normalde gitmezdim. Hadi. Buraya gel. Of, çok iyi. Yes. Hayır, aşağı düştüm, şaka gibi ya. Hadi. Neyse. Adam kaçıyor zaten. Çok az canı var. Ben şuradan su bulayım da bari. Su lazım. Su lazım. Su çok önemli. Lav da olur. T N T de olur. Bu da olur. Ama su olmazsa olmaz. Lütfen. O adam ayaküstü öldürecek bizi ya. Bir dakika. Yemek almam lazım. Hadi su artık. Su lazım bize sadece. Ya, görünmezlik iksiri. Bunu kullanabilirim. Lütfen. Ben bu hatayı yapmış olamam. Takip etmeyeceğim onu. Şu an görünmezlik iksirim var çünkü. Şu buraya gidiyormuş gibi yap. Buraya gideceğim. Adam anlamasın diye. Lütfen. Lütfen. Adam içeri girdi. Kendi kapattı. Şaka gibi. Hadi. Çok güzel yaktım adamı. Zırhsızım bir de. Hadi, hadi buraya gel, buraya gel, buraya gel. Son vuruş yapmak istiyorum. Hadi, yes be.